Efendim merhabalar. Klasik bir cümle ama Türkiye'de siyaseti konuştuğumuz zaman ara sıra altını çizdiğimiz, daha doğrusu sürekli tekrarladığımız ifadelerden bir tanesi Türkiye'nin çok ciddi bir muhalefet sorunu var diye. Muhalefet cephesine bir baktığımızda şunu görüyorum ben. AKP gücünün endişesiyle parti içindeki farklı fraksiyonların sustuğu ama önemli kırılma anlarında CHP'de de İYİ Parti'de de farklı seslerin en kritik noktada ortaya çıkıp oyun bozancılık yaptığı bir süreç görüyoruz. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Örneğin CHP'de sosyal demokratlar var, ulusalcılar, Avrasyacılar var, çok daha özgürlükçü, liberal sosyal demokratlar var ama Kılıçdaroğlu hem bunların hepsini bir arada tutmaya çalışıyor hem de partisinin imajını kısmen değiştirerek bazı hamleler yapmaya çalışıyor. Benzer tartışmaları bazen İYİ Parti'de de görüyoruz. Bazen milliyetçi MHP çizgisinde, Büyük Birlik Partisi çizgisinde isimlerin seslerinin çok yükseldiğini görüyoruz. Bazen de merkez sağdan daha bilimsel bir dille, daha akademik bir dille konuşanları görüyoruz. Tüm bunları niçin anlattım? Şundan dolayı bazen Türkiye en stratejik konuları tartışırken bir bakıyorsunuz Türkiye'de ulusalcı, Avrasyacı bir refleks var. Ve bunlar muhtemelen Erdoğan'la birlikte hareket ettikleri için muhalifmiş gibi görünüyor olmalarına rağmen o en kritik anlarda muhalefet cephesine en sert darbeleri yapıp halkın, seçmenin kafasını karıştırabilecek en saçma sapan, ütopik, sıra dışı, rasyonel olmayan ifadelerle meydana çıkabiliyorlar. Bugün size Sözcü gazetesinin sosyal medyada da çok fazla tartışılmış olan manşetini anlatacağım. Ama onunla birlikte enteresan bir gelişme daha oldu. Yine bu ulusalcı Avrasyacı kanadın CHP'nin başına geçmeli diye parlatmaya çalıştığı Feyzioğlu Lefkoşa Büyükelçisi olarak atandı. Erdoğan'ı yerden yere vuran, eleştiren, Barolar Birliği Başkanı olarak yaptığı, yargı yılının açılışında yaptığı şeylerde, konuşmalarda Erdoğan'ı deli edecek kadar eleştiren Feyzioğlu bir bakıyorsunuz Erdoğan'ın ekibinin içinde atanmış bir yerlere gitmiş. Bu bireysel bir devşirme mi yoksa Türkiye'de devletin içinde farklı bir güç daha var ve bu güç ulusalcı Avrasyacı çizgideki Erdoğan'ın görünmeyen ortakları mı? Tamamını özetliyorum.
AKP nasıl olur da 20 yıl iktidarda kalır? Biz bunu anlamıyoruz, hala nasıl %30 oyları var diye söylenip duruyoruz ya. Bugün Sözcü'nün manşetine bir bakın. AKP'nin başarısının nereden geldiğini göreceksiniz. Rasyonalite ile hiçbir alakası olmayan çıkışlara bakıp korkan, çekinen, Stalin'in tavuğu gibi dönüp dolaşıp yine Erdoğan'ın ayakları altında konuşlanan, kerhen olsa da AKP'ye oy veren kitleler bu tür saçma sapan, deli saçması manşetlere bakarak diyorlar ki muhalefete kredi verip bu ülkeyi büyük bir maceraya ve öngörülemez bir serüvene yönlendirmektense ben yine iyi kötü tanıdığım adamın etrafında kalırım. Hani diyorlar ya düzeltirse reis düzeltir diye. Muhalefet ne kadar ciddi akademisyen, dünya çapında marka olmuş aktörleri kendi saflarına katmaya çalışırsa çalışsın, sesi en çok çıkan muhalif medyadan bu tür çıkışlarla, bu tür manşetlerle boy gösteren aktörlerin ön plana çıkması akılları bulandırıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu açıklamayı yapan Cihat Yaycı'nın bir tahtası eksik. Bu bir kere şunu gösteriyor. Türkiye'de bir tahtanız eksikse bile tüm amiralliğe kadar yükselebiliyorsunuz eğer arkanızda güçlü bir ideolojik klik varsa. Bir tahtası eksik bir adam, bu adam tüm amiral olmuş TSK'da, düşünebiliyor musunuz? Şu açıklamaları yapan, Amerika Türkiye'yi işgal planı yapıyor diyen bir adam tüm amiral olmuş. Neyle? Bu tahtası eksik haliyle, ideolojik dayanışmasıyla. İşte Türkiye gerçeği bu. İşte devleti ele geçiriyorlar diye feryat edenlerin Türkiye'de hep şöyle bir feryadı vardır aslında. Benim daha önce ele geçirdiğim devleti ele geçirmeye kalkıyorlar ya. Küstahlık bu. İşte bu manşetten şunu çıkartmamız gerekiyor. Hadi tahtası eksik bir adam bu lafı etti. Sözcü gibi bir gazetede hiç mi editör yoktu? Hiç mi yazı işleri müdürü sorumlusu yoktu? Hiç mi genel yayın yönetmeni yoktu ki bu deli zırvasını manşete taşıdı? Bu danışıklı dövüş, muhtemelen İletişim Başkanlığı'nın kurguladığı bir hamle. Kimin muhalif, kimin demokrat, kimin özgürlükçü olduğunu çok daha iyi anlayacağımız bir serüvenden geçiyoruz. Her şeyin yer değiştirebildiği, tüm aktörlerin alt üst olabildiği bir dönemde Erdoğan kalkıyor, kendisini yerden yere vurarak eleştiren, kendisini deli eden Metin Feyzioğlu'nu devşirip onu Lefkoşe'ye büyükelçi olarak atayabiliyor. Erdoğan bir devşirme uzmanıdır. Kendisinin dışında merkez sağda ya da sağda bir parti oluşumu olmasın diye Has Parti'yi yuttu, Demokrat Parti'yi yuttu, Soylu'yu transfer etti, Kurtulmuş'u, Bahçeli'yi yanına çekti, Destici'yi yanına çekti. Liste çok uzun, böyle niceleri, niceleri. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Bir devşirme uzmanı olan bir adam var ama hikaye sadece bu değil. İki, Devletin içinde Erdoğan dışında bir güç daha var ve bunlar da ulusalcı ve Avrasyacı bir güç. Bu iyi bir şey mi? Açıkçası devletin içinde farklı güçlerin olması ve güç dağılımının olması aslında rasyonel bir mantıkla bakacak olursak iyi bir şey. Ama o kadar uçuk bir yerde bu adamlar, o kadar korkunç fikirleri var ki bu açıdan baktığımız zaman da dehşet verici bir şey. İşte Erdoğan'ı ben size hani nasıl final yapacak diye bazı senaryolar anlatmaya çalışıyorum ya. Erdoğan'ı en çok korkutan şeylerden bir tanesi bence seçimi çalmak değil. Seçimi çalarak bir sivil darbe yapmış olacak ve o ulusalcı Avrasyacı kitle onu satacak mı? Karşısına mı çıkacak? Diklenecek mi? Hamle yapacak mı? Bence Erdoğan'ı en çok korkutan şey bu. Yoksa halktan korktukları, işte o İstanbul seçimde yaptıklarını gördünüz. Halktan korkan böyle bir şey yapar mı? Yok. Yargı sistemi elinde, bağımsız yargı yok, medya elinde. Böyle havada vurup tavada yiyor. O kadar rahatlar. Ama devletin içinde farklı bir kanat, farklı bir güç olduğu daha çok net bir şekilde gözüküyor. Ve kritik noktalara atamaları bence Erdoğan değil, o gücün de gönlünü alabilmek ya da pazarlıklarını artırabilmek için bunlar yapıyor. İşte Kılıçdaroğlu bazı hamleler yaparken kendi partisinin içinde de bu adamların bazı aparatları var. Onlara rağmen hamleler yapmaya çalışıp onlara rağmen netice almaya çalışıyor. Dolayısıyla bu kadar kaygan bir zeminde hamle yapmaya kalkarsanız hatalar da yaparsınız. Bu başörtüsü hamlesinden sonra Kılıçdaroğlu, ben siyasal hayatımın sonunda miras olarak ardımda barışık bir Türkiye bırakacağım. Bu riski almak zorundayım. Başarılı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama deneyeceğim diyor. Buradan şunu söylemek istiyorum Sayın Kılıçdaroğlu'na. Teorilerin, değerlerin, kuramların, yargıların geçer akçe olduğu bir coğrafya, bir ülke değil burası. Bu toplumda böyle şeylerin karşılığı yok. Bu toplum güce inanıyor, güce tapıyor. Paraya, makama ama bunun yanında işte güçlü liderlere, karizmatik adamlara, bunlara önem veriyorlar. Sizin yerinizde olsam barış, demokrasi, özgürlükler değil de bunları ön plana çıkartarak değil de daha çok para kazanmak istiyorsanız özgür ve demokrat olmak zorundasınız gibi bir söylem geliştirirdim. Yoksa onunla bununla barışmak, Alevi ile Sünni'nin kucaklaşması, Kürt sorununun bitmesi, bu tür entelektüel algıları yüksek bir seçmen kapasitesi yok Anadolu'da. Sizin de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Altılı Masa'da bir şeye dikkat etmesi gerekiyor. Brezilya seçimlerini hepimiz yakından izledik ve anket şirketlerinin nasıl çuvalladığını, nasıl yanıldığını, öyle 3-5 puan değil 5-10 puanlık büyük hatalar yaptıklarını gördük. Başkanlık seçimlerinde anket şirketleri çok büyük hatalar yapabiliyorlar.
İçine girdiğimiz süreçte gözden kaçırılmaması gereken şey şu: dengeler çok hızlı değişebiliyor. Hepimizin tahminlerinin ötesinde kırılmalar olabilir. Kürt hareketinde farklı kırılmalar olabilir. Öcalan'ın bastırmasıyla birlikte İstanbul seçiminde elde edemedikleri boykotu kısmen bazı ölçülerde elde edebilirler. Demirtaş yaptığı söylemle bazı taşları harekete geçirdi. Bazı kartlar yerinden oynadı ama onun karşısında duran, onu net ve sert bir dille eleştiren Öcalan çizgisindeki aktörler meydana inmeye başladı. Bu bir çatlağın olduğunu gösteriyor. Yani Türkiye'deki Kürt hareketi bundan sonra ikiye ayrılarak bir kanadı çok daha ciddi bir şekilde sivilleşip merkeze doğru yürüyebilir. Bir kanadı da gerçekten hem Öcalan'ın hem de dolaylı olarak AKP'nin ve sarayın aparatı olabilirler. Peki Aleviler üstünden bazı hamleler yapmaya çalışıyor Erdoğan. Tabii ben bunları gülerek izliyorum. İşte cemevleri Kültür Bakanlığı'na bağlanacakmış, tüm cemevleri oradan yönetilecekmiş. Ben şu tavsiyeyi yaparım Alevi dostlarıma. Sünnilerin başına gelen en kötü şey devlete bağlı hiyerarşik siyasetin emrinde olan bir diyanet yapılanmasıdır. 28 Şubatçılar geldiğinde onlara selam çakan, İslamcılar geldiğinde onların ayaklarına kapanan, dolayısıyla dini de yolsuzluk, hırsızlık değildir diyerek bozuk para gibi harcayan böyle bir yapıyı kurmasına izin vermeyin. Siz özgürsünüz, özgür olun, bağımsız olun. Sakın devletin, daha doğrusu siyasilerin denetimi altına girmeyin. Aleviliği de siyasilerin siyasi enstrümanı ve aparatı haline getirmesine izin vermeyin. Sizden ne istiyorsunuz diye sorduklarında bence sadece şöyle söyleyin: gölge etmeyin, başka ihsan eylemez. Bizim çocuklarımıza zorunlu Sünni İslam dersi verdirtmeyin. Sünni İslam dersi olsun, Kur'an dersi olsun, ne dersi olursa olsun ama hepsi seçmeli olsun ve bunu isteyenler alabilsinler. Zorunlu olan gerçekten de ahlak dersi, din kültürü ve ahlak dersi olsun, evrensel ahlak, işte bunlar anlatıldığı dersler zorunlu olabilir. Farklı dinlerin, farklı mezheplerin anlatıldığı kültür dersleri de zorunlu olabilir. Ama mezhepsel öğretiyle devam eden ve Alevilere zorunlu olarak öğretilen bu dersin derhal iptal edilmesi gerekiyor. Tüm bu siyasi, teorik ve ideolojik tartışmalara paralel olarak bazı gelişmeler vuku buluyor. Avrupa Kalkınma Bankası Türkiye'nin faiz politikası nedeniyle yatırım için uygun olmadığını açıkladı.
Bu doğru mu? Bu doğru değil aslında. Neden? Çünkü Türkiye'nin komşuları akın akın Türkiye'ye geliyor ve bozdurdukları dolarlarla, eurolarla sepet sepet alışveriş yapıp tekrar çıkıp gidiyorlar. Yani Türkiye'ye yatırım yapmak için doğru değil ama satın almak için doğru bir ülke. Yani tekrar bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Dolarla kazananlar için Türkiye bir fırsat reyonudur. 4 mevsim indirim reyonudur. Türkiye dolarla para kazanan komşularının 4 mevsim indirim reyonu olan bir ülke haline gelmiştir. Kendi vatandaşları için her ne kadar çok pahalı olsa da. Bu çok pahalı bedelleri ödeyen farklı toplumlar da var. Bir cümleyle kısa bir şekilde onu da yorumlamak istiyorum. Zira bugün çok önemli bir hadise oldu. Kırım'ı Rusya'ya bağlayan Kırım Köprüsü Ukraynalılar tarafından bombalandı. Putin'in doğum gününde bombalandı. Her şeyin başladığı yer olarak ve sembol olarak duruyordu o köprü orada. Biliyorsunuz bu savaştan önce Kırım'ı ilhak etmişti Rusya. Yaptığı referandum ve silahlı baskınlarıyla. Bundan sonra size şunu söyleyebilirim. Rusya için orada bir zafer hikayesi kalmamıştır. Rus askerleri bir ülkeyi işgal etme, orada zulmetme yöntemine de felsefesine de inanmıyorlar. Kaçabilenler ordudan kaçıyor, kaçamayanlar da doğru düzgün savaşmıyor. Putin'in buradan çıkma ihtimali olmadığı gibi ikinci Soğuk Savaş'ın demokrat olmayan ülkelerin aleyhine neticeleneceğini ve Türkiye'de iktidar değişirse bunu çok doğru okumalarını ve saflarını demokratların yerinde ve yanında, özgürlüklerin yerinde ve yanında alarak oynaması gerektiğini düşünüyorum. Sorum şu, Erdoğan'ın farklı aktörleri devşirme potansiyeline siz nasıl bakıp yorumluyorsunuz ve devlet içinde ulusalcı ve Avrasyacı bir ekolün olduğunu ve bunların Erdoğan'ın gizli partnerleri olduğu tezlerine nasıl bakıyorsunuz? Bunları yorumlayıp tartışabiliriz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.